Pençe harekat alanında yapılan A T esnasında bulunan mağarayı arz ediyorum. Mağaraya girdikten yaklaşık beş metre sonra bir demir kapı var. Bu demir kapıdan sonra koridor on metre kadar daha devam ediyor. Ardından koridor sağa dönüyor. Bir insanın rahatlıkla ayakta yürüyebileceği yükseklikte. Koridorun ilerleyen bu kısmı ikinci çıkış olarak belirttiğimiz noktaya çıkıyor. Yaklaşık yirmi beş metre uzunluğunda. Sola döndüğümüzde yaşam alanlarına doğru giden koridor bulunmakta. Öncelikle solda banyo tuvalet bulunmakta. Aynı zamanda çamaşır makinesi konmuş. Buradan devam ilerlediğimizde ilk yaşam alanı muhtelif yaşam malzemeleri bulunmaktadır. Un, şeker, kuru bakliyat şelikanların içinde bulunmaktadır. Buradan çıktığımızda yaklaşık otuz basamaktan oluşan üçüncü çıkışa doğru giden yol bulunmaktadır. Hemen bunun solunda yirmi metre daha yürüdüğümüzde ikinci yaşam alanına giriyoruz. Bu yaşam alanında battaniyeler ve kameraları izledikleri televizyon bulunmaktadır. Bu yaşam alanından çıktıktan sonra hemen solumuzda yaklaşık yedi metre daha koridordan ilerledikten sonra mutfak olarak kullanıldıkları alana gelmekteyiz. Burada mağaranın üçüncü çıkışına doğru otuz basamak merdivenlerden çıkıyoruz. Çuvallara kumlar konmuş. Aynı zamanda burada kazı malzemelerinin bulunduğu bir depo bulunmaktadır. Bu çıkış dikleşerek yukarıya doğru devam etmekte.
Bu basamakların sonunda üçüncü bir demir kapı. Akabinde de on metre sonra üçüncü çıkışa ulaşıyoruz.